Uyuşturucu baronlarıyla, uyuşturucu baronlarına torbacılık yapanları bir araya getirmek veya ayrı ayrı değerlendirmek, bunu anlamak da mümkün değil. Biz devlet olarak uyuşturucu baronlarıyla da mücadele ettik, torbacılarla da mücadele ettik, onu içenlerle de mücadele ettik ve etmeye devam ediyoruz. Şu anda elli binin üzerinde cezaevlerinde sadece uyuşturucu mahkumu var. Şimdi soruyorum. Ekranları başında bizi izleyen milletime sesleniyorum. Allah aşkına bunlara kader mahkumu diyebilir miyiz? Efendim işte aldatılmış. Ne demek aldatılmış? Bu altı yaşında, yedi yaşında, sekiz yaşında, on yaşında çocuk mu? Hepsi de bu işi gayet iyi bilen